Bir zamanların ünlü manken ve şarkıcısı, şimdilerde Amerika'da doğum koçluğu yapan Yeşim Erçetin'in 2 yıl önce evlendiği eşi Fevzi Kardeseci hayatını kaybetti. Acı haberi Yeşim Erçetin sosyal medya hesabından duyururken Fevzi Kardeseci'nin duşta başını mermer zemine çarparak yaşamını yitirdiği öğrenildi. Erçetin 6 ay aşk yaşadığı iş insanı Fevzi Kardeseci ile sürpriz bir nikahla hayatını birleştirmişti. Ancak ikilinin mutluluğu eşi Kardeseci'nin kripto piyasasında usulsüzlük yaparak insanları dolandırdığı gerekçesiyle cezaevine gönderilmesiyle sekteye uğramıştı. Erçetin o dönem eşinin yanında yer almış ve Kardeseci cezaevinden çıktıktan sonra da evliliklerine kaldıkları yerden devam etmişlerdi. Ancak bu evlilik bu kez de ünlü mankenin eşinden şiddet gördüğünü söylemesiyle ikinci darbeyi aldı. Erçetin de bu kez şiddeti asla hoş görmeyerek soluğu avukatında aldı ve boşanma davası açmıştı. Herkesin boşanma haberi beklediği çiftten bu kez de Erçetin eşi Fevzi Kardeseci'nin ölüm haberini vererek büyük bir şaşkınlık yarattı. Fevzi Kardeseci'nin ölüm haberinde ölüm nedeni duşta ayağının kayması sonucunda başını mermer zemine çarparak yaşamını yitirdiğini söylendi. Ancak Amerikan polisi şimdilerde Fevzi Kardeseci'nin kaza mı yoksa kaza süsü verilerek cinayete kurban mı gittiği yönünde araştırmalarını sürdürüyor. Yeşim Erçetin'in eşinin ani ölüm haberinden dolayı büyük bir sarsıntı yaşadığı ve şu anda kimseyle görüşmediği ve gelen taziyeleri kabul ettiği öğrenildi.